İnşaata gir ve ilk lideri bul. Şimdi arkadaşlar bu görev bayağı aksiyonla dolu geçecek. Hoşunuza gidecek yani. Bayağı coşacağız. Ama şimdiki fırtına önceki sessizlik kıvamındaki bu olayları aldırmayın. Böyle yavaş yavaş asansörle inip çıkıyoruz. Az sonra adamlara yapacağım şeyleri gördüğünüzde aklınız uçuklayacak. Diyeceksiniz ki saygı duyacaksınız. Saygı en önemli şey. De amma yüksekteymişim lan. Maşallah. Ben o kadar çıktım mı yani 3 tane adam öldürmek için? Şu yerden vursaydım daha mantıklıydı abi. Neyse artık ya, şimdi sikici silahımızı alalım ilk önce. Bunun menzili güzel. Oo, bir de çift zoomlu, tamam. Bu tam benlik. Güzel. Bunda ben adamları mahvederim. Ama ilk önce şöyle bir şey yapmak gerekiyor. Al bakalım sniper'ı.
Your bitch mom teach you manners?
Gir içeri. İlk lideri bulacağız ama ilk lideri bulunca 10 tane herif bize dalacak var ya. Sağlı sollu dalacaklar. Ben ayvayı yiyeceğim orada. Az sonra göreceksiniz.
HR guys are total assholes.
Şimdi bekleyin. Hop. Hadi.
Guys
Hadi bye bye. Tamam sen de gittin. Çok güzel. Oo, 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 ne lideriymiş arkadaş ya. Sıçıyorlar ağzıma. Abi hayır hayır lider. Şuraya geç şuraya geç mal. Ha güzel. Şimdi şöyle bam. Güzel. İndirdik. Sen ne yapıyorsun aga? Abi ne yapıyorsunuz ya? Tamam. Hadi hop. Güzel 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 indi. Başka kim kaldı? Sen mi kaldın? Hadi. Hadi sen de in. Güzel. Başka kim kaldı? Şimdi seni indireceğim arkadaşım, gel. Güzel güzel güzel. Süper. Oo kaç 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 koş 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 koş. Al şu silahı, güzel. Diğer lideri indir. Hangi lidermiş lan bu? Ananı. Oğlum var ya, onu bir ateşlersiniz ben yandım. Güzel. Abi ne inşaat işçisiymiş bunlar ya. Hepsinde taramalı var anasını satayım. Bildiğim mafya olmuş bu herifler. Canım da azaldı ha. <clears throat> Dikkat etmem lazım. Götü kollamazsak ayvayı yeriz çünkü. Kalashnikov oldukça iyi. Başka kim kaldı? Of of of. Kim ateş ediyor lan? Oğlum nereden ateş ediyorsunuz? Oğlum beni hasta etmeyin. Nereden ateş ediyorsunuz? O bayağı zor bir soruydu. Bu sorunun cevabını ancak bu taraftan alıyorum ateşi. Bir katliam var ama ben anlamadım. Bir şeyler dönüyor ama burada. Şimdi güzel şöyle bir saklansın. Oh oh cam paketi iyi o. Tam yerinde, tam yerinde. Çok iyisin bro. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Gizlice gideceğim şuradan. Arkadaşlar şöyle hop selam. Oha oha. Of ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun aga? Ne yaptın aga ya? Ne yaptın? Mal mal malın evladı. Mal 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 mal. Geri zekalı. Mal ya. Senin ağzını sıçayım ya.
Hop. Güzel indir. Güzel indir bunu da. Tamam. Headshot'ınız bol olsun. Sen de in patron. Her ne boksa. Hadi sen de in. Bye bye. Sen de in. Güzel. Hadi son lider sen misin arkadaş? Kaldı mı sizden bir şey? Kalmadı. Kaldı da ben öleceğim ha. Abi nasıl bir mallıktı? O nasıl bir hareketti ya? Gerizekalı Niko. Allah aşkına beynini nerede aldırdın? Ananı avradını. Sakin dur 2 dakika. Ben seni şimdi sıçtım ağzına da bekle bir dakika. Bekle bekle. Bak şimdi bak bak bak. Oo. 2. Güzel. Sen de öl. Öl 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 öl. Vuramıyoruz. Seni şöyle vuralım. Bye bye. Güzel. Sen de in. Sen hala yaşıyor musun lan? Güzel. Başka adam kalmadı şu anda burada. Şu silahları toplayalım. Uzi güzeldir. Uzi temizdir. Ama bu silah gibi değildir tabii ki. Mutlaka yani. Ama ben burada öleceğimin garantisini veriyorum. Şimdi öleceğim. Bok gibi öleceğim ya. Yapmayın abi. Of. Seni sniper'la indirmem gerekiyor. Gel bakalım. İndir. Bye bye. Güzel. Bye bye. Bye bye. Ha tamam. Daha fazla mafya kedisi geliyor. Kim o mafya kedisi lan? Oğlum ben öleceğim ya. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Yemin ederim öleceğim ya. Hiç yapma böyle şeyler. Lideri koruma. Oo sıçtım sıçtım. Oh güzel güzel indir. Güzel. Ortalıklarda pek dolaşmadığım sürece ölmem de. Güzel indir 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 indir. İndir. Neredesiniz abi? İndir. Kim kaldı lan geriye sizden? Güzel. Oh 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 yarıl yarıl yarıl. Öl öl öl. Güzel. Siz ayağa kalkamayınca sıkıntı kalmaz da. Hadi abi hadi abi in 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 in. Çok iyisin abi, çok iyisin abi, çok iyisin abi. Bomba gibisin Niko ya. Mükemmel saldırıyorsun da dur şimdi bak. Şimdi şakaları gör. Şaka yapacağım şimdi bak. Şakaya gel. Boom! 1. Boom! 2 almadı lan. Hadi 3. Boom! 3. Hah güzel. Bu yavşakları bir dersini vermek lazım. Gel bakalım. Boom! 4. Öldün mü lan? Gerizekalı. Boom! Olmadı. Boom! Olmadı. Boom! Oldu. Sen de indin. Hadi kim var? Sen varsın bir. Bir de sen... Hayır yapma. Tamam güzel. Sen de indiğine göre. Kim kaldı sizden geriye? Sen mi kaldın arkadaşım? Sen boşu boşuna uğraşma abicim. Sen sonunuz belli yani. Oh hepinizi hallettim lan. Vay anasını ya, ne eziklermiş. Ben de o kadar büyüttüm gözümde. Öleceğim kesinlikle dedim filan. Can kalmadı. Ama o mallığı neden yaptı ben hala anlamadım. Ben bir tuşa basmadım orada ya. Kendi kendine cover aldı gerizekalı. Aksiyon yapacaktı piç. Sen öyle aksiyona koyayım arkadaşım. Ben öyle aksiyonu sevmem. Şimdi zaten bak burada ayvayı yedik yani. Net yedik çünkü. Ya şuraya bir hareketlendirelim.
Kim ateş etti?
Give a shit!
Kim bağırıyor? Kim bağırıyor? Kim bağırıyor lan? Oğlum paranoyak oldum ha. Vallahi billahi paranoyak oldum. Öleceğim şimdi bak. Ölürsem çok kötü olacak abi. En baştan görevi yapmak kadar kötü bir şey yok ya. Şimdi zaten şu merdivenden aşağı inmek zorunda kalacağım. Aha. Gel kardeşim.
Think I'm a joke, huh?
Öldün mü? Ne yaptın? Mal. Niye böyle bir aptallık yaptın? Uh-oh. Aa, görevi kazandım. Hehehe. Geçmiş olsun. Adam güzel öldürdüm ama.
I got rid of all the union problems on this site.
Tamam.
As you can see, this place is going to need a cleanup before any workers come in.
Aldım elemanı. Tabii.
You the money, son. USSPA won't put me through to the cat, but when they hear about this shit, they gonna start listening to Playboy.
Tamam. Hadi bakalım. Bunu da hayrını gördük. Efendim, mahallenin delikanlı adamı olarak. İyi, taramalıya bakayım. Oha! 840-50. Maşallah aga, ne yaptınız ya? Bereket versin diyeyim abi, ne diyeyim yani. Vallahi ne ay senin romanına koyayım. Allah aşkına ne romanmış ne? Neden seni hiç göremiyorum? Bir ara alemlere akalım sensin. Roman senin sana gıcık olduğum kadar hiçbir şey gıcık olmadım. Hala bunu anlayamadın.
A typical Liberty City ass.
Yüzsüz yüzsüz benimle konuşuyorsun ya. Kardeşim sen içmeye gidince amı götü dağıtınca ne oluyor abi? Sen mal... Ah gel taksi taksi taksi. Taksi vallahi uğraştırma beni. Hadi taksi dur.
You!
Hadi müşterin de yok abi. Kimseyi kovmak da zorunda değilim. Hadi abi al beni şunu şu Bruce denen yavşağa gidelim. Sonra ben birazcık keyfime bakacağım. Hadi abi muhannet şey. Tombul taksi. O ne lan, çiçek taksi gibi.
Thank you very much.
Playboy. Niye arıyorsun lan? Hadi. Sorry. Yanlışlıkla yaptım lan. Oğlum ne oldu? Arayamadık anasını satayım.
Yo!
Abi ne taksisi? Bekle. Ara şu Playboy X'i her ne boksa. Michelle'i arayacağım lan. Aramayayım ya da. Boş ver. Oh bak bak bak. Arabanın güzelliğine bak. Ne yapıyorsun ya? Gerizekalı. Tam telefonla konuşuyordum yine. Var ya hep benim başıma geliyor bunlar. Abi <laughs> 3 defa aradım. 3 Neyse number one. Neymiş bu? Abicimiz yine kas egzersizi yapıyor zaten. Rahat duramıyor abicim.
Hey, Brucey, what's up?
Hey, Niko B.
Niko B.
Come here, show me the love, man hug
Oh,
Nasıl bir lav? Nasıl
time.
enough, all right?
bir lav?
Whoa, whoa, what are we about here, you and me?
Oğlum bu herif iyice artık coşmak üzere.
I don't know.
What are we about, boy?
Oh, I'm an immigrant and a hired gun, and you're a steroid junkie, but we get along.
No, not that stuff. That's superficial. I'm talking about the real shit.
What?
Neymiş abicim olay?
We're winners, man. Fucking winners. That's how we roll, brother.
Abi bu adam nasıl bu kadar şey yapıyor ya?
Bling, check. Bodies, check.
<laughs>
Paper, Check.
Hadi.
That's how we roll, bitches.
Heh.
The boss.
Are you all right?
O herif çok...
Too much bullshit testosterone or BS?
O herif bir de taşağına dövme mi yaptırmış?
Fuck you. Fuck you, man.
Pipi bölgesine.
Hey, check this out.
Lenny.
Lenny! Lenny!
Ha. Bağırma abi adama.
Bitch ready?
Well, she's very shiny.
Hadi bakalım.
Look at her and weep tears of pure gold.
Ha siktir. Bir bunu mu süreceğiz?
Fuckers, come on now. Let's go show some people just how we roll.
Hadi bakalım.
Yeah, all right, come on, get in. Come on, start you!
Pure gold, eh, big man?
Lenny, you're a fucking asshole. What is this? What is this?
You two to yourself.
Yeah.
Abi sakin ol azıcık ya.
Well, what should I do? I mean, I need a flashy car.
Allah aşkına şu kadar arabam var, düzelir. İyi.
People are gonna think I'm a no-nut bullshitter if I fail to deliver here.
Al işte ya. Adam gösteriş meraklısı abi.
How about Steve's car?
Gerizekalı. Çalarız.
Yes, I'll call him on the way. Niko, can you drive us to Freetown Avenue in Willis?
Hadi.
Yeah.
Gideriz eyvallah abi.
Come on. Let's roll, bitches!
Tamam.
Woo!
Aa, bu görevi de mi hatırladım acaba? Bir bakalım.
Come on, Nicky, we need some wheels.
Vallahi. Come on Niko. Yarış arabası. Oo, yarış arabası alacağım direkt lan. O zaman al abi şunu. Gel. Aynen. Gidin abi siz bir inin.
Yeah, MB, take that shit.
Araba ihtiyacımız var bizim.
Just like we take the bitches we want in the club.
Bizi uğraştırmayın. Aslında şu araba güzel olurmuş da. Şimdi yol güzergah şu mu abi?
Niko, man, excuse me, but I gotta make this call to tell this guy we're borrowing his car.
Tamam. Okey. Ara bakalım. Hop, sorry. Birazcık bari taksiye binmeyelim bu sefer de. Kendimiz yolumuza gidelim.
Stevie boy, how's tricks? No, man, you can spot me.
Aa.
<laughs> Yeah, for sure.
Heh.
All right, listen, man. All right, listen, me and my ice cold friend Niko gotta borrow your car.
Tamam. <clears throat> Vermeyecek arabasını büyük ihtimal.
No, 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 the other one.
Evet.
Well, of course it'll be cool.
Tamam, bir sıkıntı yok herhalde.
What? It's outside? Great. Love you, man.
He's fine with us taking it.
Eyvallah.
We won't have an incident like the last time I got a car for you.
No way, man.
<laughs>
That was a one-time only, baby. Me and Stevie are tight.
Oğlum niye bu araba bu kadar kayıyor?
Okay, tighter than that. Tighter than...
Yağmurdan dolayı mı? Evet, yağmurdan dolayı.
Shit, I was gonna say my abs, but I think you know that nothing's tighter than this shit.
Vallahi.
Yeah, wanna feel?
İstemiyorum, teşekkürler.
Thanks, but I got my hands full.
God, this is exactly the type of shit you and me should be doing. Cruising for bitches, destroying the town. You and me could be doing some serious damage, like a nuclear bomb up in this shit.
Abi neyin kafasında bu herif ya?
But a sexy bomb, you know?
Oo.
A bomb that only affects girls with D cups, tight asses, blonde hair, no cellulite, and tan.
Oo. Oo. Hmm.
Yeah!
Çok iyiymiş abi.
Right. I don't know if I get your meaning, but we can hang out sometime.
Evet. Takılırız abi, takılırız.
Niko, ben de senin iyice avazanlaştığın zamanı göreceğim. Michelle denen kızdan bir hayır çıkmadı sana.
You!
Ayvayı yemiş vaziyettesin. Sonuçta bir süreden sonra sen de bana kadın bulun, kadın bulun diye bağıracaksın. O zaman ne yapacaksın? Bruce abimizin ellerine düşeceksin. Efendim, diz çöküp tövbe edeceksin. Ki o da seni birazcık böyle hormonal tedavini yapsın. Ve ben bu arabayı süremiyorum anasını satayım. Gel abi gel. Parktan arabayı alalım. Gel aga gel. Bir inelim. Nereye gidiyoruz? Parka girdik. Güzel. Burası değil. Tamam. Abi koş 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 koş. Güzel. Bu araba mı?
Here we see what I mean?
Oho. Bu bayağı iyiymiş.
Sweet!
Al bakalım aga. Oh, anahtarı da gerek yok. Kendi kendine çalışıyor zaten arabalar. Güzel. Nereye gidiyoruz? Start'a gidiyoruz. Oha, bu yalnız biraz fena bir araba. Yani tabi adı üstünde yarış arabası.
We got a race to win!
Baksana abi. Kontrol mükemmel.
So, when we get there, will you be driving?
Hay senin yol şeyini.
No way, man. I'm just here to look good.
Bak şimdi yine ters yol verecek bana.
Me and you are cruising together.
Hay senin.
That's how we roll.
Boş ver, siktir et.
Passenger side, flexing the guns, scoping the chicks, flashing the bling, pumping the sounds, riding shotgun while my boy Niko pulls off some badass Red Army, pedal to the metal, skin of your teeth, burnt rubber moves.
Aman vur arabayı, bir şey olmaz. Gel abi gel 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 gel. Aynen şu yoldan yardır abi. Oo, gaza bas. Of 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 of. Olaya gel. Hop. Oğlum yalnız kontrolü zor bu arabanın ya. Oy. Sorry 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 sorry.
Am I right? Is that our style?
Güzel.
Because I think that is how we roll up in this shit.
Başka lan. Heh.
Man, I am fucking pumped today.
Tamam. Güzel. Oğlum herif zaten şişmiş anasını satayım. Bu herifin kurtlarını dökmesi lazım. Yarış mı yapacağız? Hay anasını satayım ya. Bir bu eksikti ha.
Fuck this bitch shit!
Ben bu yarışları kazanmakta kesin sıçarım.
Here we be. You ready to feel the G's? Whoa! The skin looks really rough, man. You had some help?
Ah, bir taramalı tüfek kullanayım bari de.
A little botulism special there? <laughs> I like that, homie.
Ben şimdi kesin kaybettim bu yarışı arkadaşlar.
You want a shot when we get back?
I'm fine.
Hadi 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 hadi. Direkt silahları çıkar aga. Direkt silahı çıkar. Aynen.
You're a fucking animal, man. I fucking love it. You wanted to win that bad?
Aynen öldür öldür. Patlat şunları patlat.
It's genetic. Genetically different, homie. Let's get out of here.
İlk checkpoint'i geçemedim lan. Niye? Sabotaj yapıldı. Ne sabotajı oğlum? Ha.
Shit, man. I wanted to hit that race hard, but you got the rage. I feel that, man. Another time.
Neyse abi eyvallah. Şimdi yapamadık mı görevi, yaptık mı? Tekrar yapalım abi eyvallah. Tekrar dene yarış. Abi arabayı al götür bizi ya lütfen şimdi. En baştan aynı görevi yaptırma.
Come on, Nicky, we need some wheels.
Abi we need some wheels. Aman yapmayacağım bu görevi şimdi arkadaşlar. Aa dur bekle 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 bekle. Bekle 2 dakika ya aga aga 2 dakika bekle ya. Senin sana da sokayım yarış arabana da bekle bekle. Abi 2 dakika bekle ya. Allah aşkına bekle, sıçacağım ağzına bak, el bombam var 20 tane. Gel şu yarışı düzgün oynayacağım. Bir dahaki sefer sabotaj yapmayacağım. Hadi abi bizi götürün şu araç mıdır nedir her ne boksa. Güzel. Bir daha şu süt gibi araca binelim.
Just gonna hit this guy.
We'll be there in no time.
Ne oldu lan? Oyun kilitlendi. Bu oyunun kilitlenmesi hiç hoşuma gitmedi arkadaşlar. Çünkü galiba oyun sıçtı. Ya da bir şey oldu. Aa, bir fikrim yok. Neyse. Bir bakalım. Evet, oyun gitti. Neyse arkadaşlar, <laughs> kendinize iyi bakın. Başka bir bölümde bu görevi yaparım. Ondan sonra ortalığı da dağıtırım. Hiç umurumda değil şu anda ne yapacağım. Neyse, kendinize iyi bakın.